Selamlar, yeni videodan herkese merhabalar. Rust'tayız. Rust'ın Battlegrounds modundayız. Yanlış söylemediysem. Aynen, Battlegrounds modundayız. PUBG ile aynı mantık. PUBG'nin Rust versiyonu. Uçaktan getiriyorlar. Atlıyoruz. Alan geliyor. Hayatta kalmaya çalışıyoruz. Ölenler tekrar uçaktan gelebiliyor. Alan <clears throat> gelmeye başlayana kadar. Yeşil kartı almışlar. Yeşil kartı almışlar. Ben kötü yere indim. <clears throat> Ortaya alabilirsem ölmeden. Gördüm birini. Şunu ölmeden reloadlamam lazım. Çok iyi. HQ kafalık da verdi. Burada bir yerdeydi ya. Gördüm. 3 hit ona. Şu an cam basıyordur. Ayakta sıkamıyorum ki AK'yi ya. Şöyle yapalım. Umarım ölmem, umarım ölmem, umarım ölmem. Hadi tamam, daha da ölmem. Nereye geliyordun? Buraya atılmıyor mu? Kabak gibi açacağız. Gördüm.
Hadi oğlum göster. Cam basıyor. Bir şey değil mi? Aslında yerim çok iyi. Şırıngam var, şeyim var, her şeyim var. Pompalım da var, hakem de var. Aa bak mesela şunu double'layabilir miyim? Double'layamam. Az önce vurduğum adam gelmiş. Geldin de ne oldu? Yine öldün kardeş. O lazım, o lazım, o lazım. Bu da lazım. 2 dakika bekleyin. Hemen hepinizle fightlayacağım. HQ gözlük. Tamam. Tamam. Yerim güzel. Şimdi şu üstümdeki 4 hit attım. Mermi bu arada var mı? Çok var. Çok iyi. Sıkma oğlum. Birini daha yedik. Kim o bana şey deneyen? Nerede o? Ha, gördüm. Yine dibimde adam var ya. Biri bana yılanlıyor ama. Keşke şu arkayı... Tamam. M39 da öldü. Bir tane daha mı var? Gördüm. Bir daha gitti. Ha, gelmiş. Ne var? Ha? Ne oldu? Ne oldu? Üstüme rushlıyordun. Geri zekalı seni. Evet, bu biraz zorladı. Yalan yok. Bu biraz zorladı. Bandajım var mı? Yok. İşin kötü yanı medkitim kalmadı. Medkit sandığı karşıda.
Birini daha gördüm. Şunu vururum aslında ya. Tüh ya. Bir hit daha atsam var ya. O da gitmişti. Birini daha gördüm klimada. Medkit sandığına gitsem ölür müyüm acaba ya? Burayı bir daha alamazsam var ya. Çok sıkıntı olur. Hazır onlar birbirini yiyorken benim şu medkit'i almam lazım. Sende var mı? O da olur. Aa, burada da var. Tamam, güzel. Kit durumum idare eder. Hayır hayır hayır. Alan mı geliyor? Mecbur çıkacağım. Biri daha gider. Sayede. Kitim var mı? Var. Klima üstü var ya. Klima üstü beni yok edecek. Benim acil şuraya ölmeden koşabiliyor olmam lazım. Koştum. Klima üstü var mı? İki yaşıyor. Ben ve biri. O da galiba şu taraflarda. Öndeki dağı alabilsem. Markette mi? Aynen. Görmedi hala. Hayır hayır hayır.
Hayır ya. Oh, ya o kadar vurdum ki. Alan da vurdu. Orada tek hatam silah reloadlamak oldu. Silah mermi koymasaydım tekrardan yeterli mermi vardı ya. Double'lardım ben onu. 8 kill. 52 hit, 4 headshot. İkinci olduk ya. Yapacak bir şey yok. Üzgünüm. Ama güzel maçtı. Güzel maçtı.